Selamünaleyküm arkadaşlar. Sustalı bıçak kullanıcıların en çok sorduğu birkaç tane soru var. Onları cevaplamaya çalışacağım sizlere. En çok sorulan sorulardan biri yay sesi sorunu ve bıçağımı herhangi bir sert cisme tuttuğum zaman, kartona tuttuğum zaman neden boşa düşüyor? Ve bıçağım neden hiç açılıp ve kapanmıyor? Hemen hızlıca bıçağımızı açalım. Bıçağı açmadan önce boşa düşürelim. Bıçağı açaraktan size anlatırsam daha iyi anlarsınız ve bıçağınızı siz de tamir edebilirsiniz. Bakımını yapabilirsiniz, yağlayabilirsiniz. Bıçağı T altı tornavida ile açınız. T beş ile açarsanız bıçağın vidalarını bozabilirsiniz. Bizim sat-, bizim sattığımız bıçakların genelde vidaları T altıdır. Klips tutucumuz, klipsimiz, şöyle üst kapağımız, yay ve kızak, tuş, aç, kap-, açma kapama tuşu, bıçak ve alt kapak. Yay sorunu, e, aslında bir sorun değildir. Yay sesi zamanla kullanıldıkça geçer o. Yeni olduğu için yay sesi gelebiliyor bir müddet, sonra geçiyor. Bıçağımı sert bir cisme tuttuğum zaman neden, e, boşa düşüyor, açılmıyor? Hemen onu da göstereyim size. Şurada iki tane tutucu var. Biri üstte, biri altta. Üst tutucu bıçağın, e, kapanmasını, aşağı inmesini engelliyor. Alt tutucu, tutucu ise çıkmasını engelliyor. Şu tutucuyu kapattığımız zaman bıçak direkt içeri giriyor. Bıçağı açtığımız zaman dikkat edin, bakın. Tık diye oturdu. İster tahtaya saplayın, kartona saplayın, herhangi bir yere saplayın. Kesinlikle içeri kaçmaz. Bıçağın kendisi de çeliktir zaten. Bu şu parça, metal parçası da çeliktir. Çok sağlam, çok kaliteli. Bıçağın mekanizması bu şekilde. Üst kızak.
Bıçağı kapatmadan önce şu pimin yukarıda olmasına dikkat edelim. Bıçağın ortada olmasına dikkat edelim. Üst kızağı yerleştiriyoruz. Üst kızağın tam yerleştiğinden emin olun, yoksa bıçağı kapatamazsınız. Şurada küçük bir ayrıntı var. Biri kısa, biri uzun. Kısa taraf üste gelecek, uzun taraf alt tarafa gelecek. O şekilde takın. Kısa tarafı taktık, uzun tarafı da alt tarafa takıyoruz. Bıçağım e, kapanmıyor ya da açılmıyor. Muhtemelen yayı kırılmış olabilir, yayı atmış olabilir. Veyahut şuradan bazı kalitesiz malzemeler var. Yani kalitesiz, çeliği kalitesiz ürünler var. Kırılma yapabiliyor şuradaki e, parça. Veyahut bazı kullanıcılar elma kesiyordur. Elmayı kestikten sonra bıçağı temizlemeden kapatıyor. Elma ve benzeri meyvelerde şekerimsi olduğu için o şeker, şekerimsi şıra mekanizmaya yapışıyor. Zamanla açma ve kapanmayı engelliyor. Yapışkan olduğu için. Hemen bıçağımızı toplayalım. Siz de tecrübe kazanmış olursunuz. Tuşumuzu yerleştirdikten sonra bıçağın boşta olmasına ve ortada olmasına dikkat edelim. Üst kapağımızı takıyoruz. Tam otur oturmasına emin olmalıyız. Şu anda oturdu. Vidalarımızı hızlıca takalım. Bu bıçağı açmamın sebebi e, benim kullandığım bıçaktır bu. O yüzden açıyorum ben. Bütün sustalı bıçakların, bizim sattığımız bıçakların e, mekanizması hemen hemen aynıdır.
Bıçağımız bu şekilde kapattık. Size tecrübe kazanmış oldunuz. Herhangi bir yapamadığınız bir bıçak varsa bize gönderebilirsiniz. Tamir ediyoruz. Sorularınız varsa sorabilirsiniz. WhatsApp'tan bıçağınızla ilgili soruları sorabilirsiniz. Video gönderebilirsiniz. Sormak istediğiniz soruları bu videonun altına da yazabilirsiniz. Cevaplamaya çalışacağım. Teşekkür ederim dinlediğiniz için. Hayırlı günler dilerim.